Şu mavi bayrağın alınmasına nedendir? Senedir buradayım. Burası günlük şeyler yoktu. Çok güzel.
Dedikten bu yana ben her gün geldim girdim. Ne hastalığı ne bir şey yaşadım.
Hiçbir şey yok.
Bir aydan beri ben her gün geldim.
Çamur alıp götürüyorsun. Hiçbir şey yok diyor.
Koku var, kirlilik var ama.
Demek ki o zaman şu ortaya çıkıyor. Demek
Evet başkanım, Soğuk Su projesi Akbük bölgesinin yüz akı oldu diyebiliriz. Gerçekten de çehresini değiştirdi. Bu projeyle ilgili bilgi alabilir miyiz öncelikle?
Tabii ki. Şimdi bir bölgeyi anlatırken bir geçmişini ve tarihçesini bilmek lazım her şeyden önce. Soğuk Su yaklaşık bir asırdır balıkların balık hafızasıyla keşfettiği sanatoryumu, hastanesi, balık hastanesi. Balıklar, yaralı veya hasta balıklar buraya gelir. Burada kendi kendilerine o suda tedavi olurlar. Şifalı su olması nedeniyle en hızlı şekilde iyileşmelerine imkan ve fırsat bulurlar bu havzada. Akbük her şey, geçmişte bir Yunan köyü. Yunan köyü döneminde bu yörenin en büyük değirmeni, suyla çalışan su değirmeni. Bugün de e, suyun azalmasıyla da gördüğümüz şekliyle de e, yeraltı kaynaklarının eksikliğinden kaynaklı suda debi e, düşüklüğü söz konusu. Ayrıca e, Akbük e, su çanağında e, Akbük'ün nüfusu gereği çok su çekilmesinden ötürü yeraltı kaynaklarında suların da azalması etken. Doğal olarak bu, bu bölgede e, havzada yetişen yosunların e, daha e, alçak suda kalması, e, sıcakların havzadaki suyu daha ısınır hale getirmesinden dolayı farklı kokular, bizim de rahatsız olduğumuz kokular oluşmaya başladı. Ben kaygı duyan e, halkımıza, vatandaşımıza asla e, gücenmiyorum. Ancak bir takım provokatörler bunu kullanmaya çalışıyor. Bizim de korktuğumuz e, şey bu. Provokatörler bazen doğru şeyi yanlış, yanlış şeyi de doğruymuş gibi bize ifade ederler. Önemli olan havzayı kurtarmak. Bu havza e, şifa kaynağı. Ben çocukluğumda hatırlarım, bilirim. Buranın kükürt çamuru e, cildimize sürdüğümüz zaman cildi çok e, iyileştiren e, ve cilde çok yararlı mineraller taşıyan bir çamurdu.
Geçmiş örneği de Kargılı Yavan dediğimiz, buraların ikisi de yavandır. Soğuk su yeni adıyla anılan yerler. Kargılı Yavan'da yok kokuyor, sinek yapıyor vesaire eleştirileriyle yargısız infazla kapatıldı. E, iddia ettikleri sadece iddiadan ibaret, e, delilden yoksun, ispata muhtaç şeyler. E, ben e, çocukluğumdan bu yana e, Akbük'te, Akbük doğumluyum. E, Akbük'te yaşadım. Buranın suyunun e, ne zaman azaldığı, ne zaman çoğaldığını çok iyi bilirim. Havzalar kapatıldığında bir değerin yok olduğuna şahit olduk. Buranın da kapatılmaması için elimden geleni yapacağım. Kontrollerimiz e, bir başka yerlerden sızıntı var mı yok mu, otellerden şuradan buradan sızıntı var mı e, kaygısıyla e, bir başkan yardımcısı ve ASKİ e, teknik elemanlarından kurulmuş bir komisyonla beraber günlük yapılan şikayetler yerinde değerlendiriliyor. Bugün de ben siz gördüğünüz üzere birlikte geldik. E, burada e, o çalışmayı birlikte yürütüyoruz. E, tabii söylediğim gibi bir takım provokatörler bu işi provoke etmeye çalışıyorlar. Amaçları e, soğuk suyu kurtarmak falan değil. Kendilerini çektiği videolarda da gördüğümüz üzere e, oradaki e, bir yılı geçmiş e, şeye e, yüz tutmuş, bozulmaya yüz tutmuş e, oradaki otları e, işte oksijensiz kaldığı için e, bitiyor noktasında söylüyorlar. Halbuki akan bir su hiçbir zaman oksijensiz kalmaz. Video izlediğimizde de baktığımızda orada plastik çöp poşetleri vesaireleri almıyor vatandaş. İyi niyetli olmadığı açık net burada belli. Suda yapılan <clears throat> analizler, bizim ASKİ analizleri hep insan sağlığına zararsız olduğu açık ve net. Hiçbir zaman kolibasıyla rastlanmamıştır. Kaldı ki her on beş günde, hatta ayda bir de olsa Sağlık Bakanlığı'nın rutin kontrolleri var. Çünkü Akbük mavi bayrak almış bir koyumuz olması nedeniyle bunlar zorunlu olarak rutin yapılmakta. Yapılan e, bu analizlerde de asla e, insan sağlığına zararlı herhangi bir e, rapora rastlanmadı. Rastlanmış olsa zaten Sağlık Bakanlığı bunun sayfasını açıklar. Şimdi e, tekrar kaygılı olan vatandaşlarımızı ben kutluyorum. Ben de kaygılıyım. Bir takım kokulardan ben de rahatsızım ancak bu ispata muhtaç şeyler. Yani biz yaptığımız tahlillerde burada insan sağlığına zararlı bir şey çıkmıyor. Neticede e, bunu neye bağlayacağız? Veya herhangi bir yerden, herhangi bir otelden, herhangi bir evden, herhangi bir e, binadan oraya direkt e, havzaya e, ishal edilmiş bir boru, bir hat da yok.
Yeraltı sularından kaynaklı oraya bulaşan bir şey olsaydı neticede yapılan tahlil sonuçlarında da mutlaka e, artı bir değer olarak çıkacaktı. Çıkmadığına göre biz delillere dayanarak, ispata dayanarak bunları net söylüyoruz. Halkımız gönül rahatlığı içinde e, soğuk su dediğimiz yavan, bizce yavan bildiğimiz e, eski değirmende denizlerine girmeye, duşlarını almaya devam edebilirler. Hmm. Tabii ki kaygılara eyvallah diyoruz. Kaygılı olacağız. Titizliğimizi devam ettireceğiz, sürdüreceğiz. Bu değerli varlıklarımızı koruyacağız. Ee, doğanın Akbük'e bir armağanıdır bu. Bu armağana da sahip çıkmak bizim asli e, vazifemizdir diye düşünüyorum. E, yeraltı kaynaklarının azalması neticesiyle sadece Akbük'te görülmüyor bu tür şeyler. Örneğin e, bir gölümüzde, ben resmini de televizyondan paylaştığım için sizle paylaşabilirim. Göl, koskoca göl. E, suyun debisini kaybetmiş. Gölün her tarafı maalesef yosunla kaplanmış. Şimdi arkadaşlarımız orada yosunun varoluşunu, işin fıtratından kaynaklandığını kabullenmek istemiyorlar. Sadece orada tertemiz bir e, havuz olsun istiyorlar. Yani böyle doğanın dengesine, ekolojik dengesine aykırı e, davranıyorlar. Oradaki yosunları yolup kenara atıyorlar. Ee, örneğin Marmara'daki müsilajı hepimiz hatırlarız. Hafızalarımızda kaldıysa halen temizlenmiş değil, temizlenebilmiş değil. Bunların e, asıl sebebi e, işte maalesef işte yeraltı kaynaklarımızın e, kuruması, eksik olması, e, sudaki hareketsizlik, suyun düşmesi neticesinde oluşmakta. E, tabii temiz tutmazsak tutmadığımız yer maalesef gitmediğim yer bizim değil gibi temiz tutmadığımız yerde her şey kolibasilli olabilir. Takip etmediğimiz yerlerde e, de böyle çok sağlıklı bir şey beklemeyelim diyorum. Teşekkür ederim.